Talha günaydın, hoş geldin. Kahveni içtin, buyur. Mikrofon sende. Günaydın kardeşim, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk. Herkese merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Şimdi Talha sorular gelmeye başladı. Açabilirsin, al al istediğin rahatlıkta onu al.
Onu bir kapat, onu bir kapat, dur.
Onu istediğin rahatlıkta alabilirsin onu, istediğin gibi. Peki şimdi dinleyicilerimizden mesajlar gelmeye başladı. Günaydın Talha Bey'e bir sorum olacak. Alman vatandaşı olanlar Türkler için diyor. Bugünden itibaren Türk vatandaşlığına geçmek için başvuru yapsın mı? Yoksa bir süre daha beklemeli miyiz? Tavsiyenizi öğrenmek isterim. Teşekkürler demiş. Emrullah'tan gelmiş.
Evet. Emrullah Bey'e de çok selamlar buradan. Güzel bir soru sormuş. Yalnız tabii ki bugünden itibaren başvurabilir, müracaat edebilir konsolosluklara. Fakat şuna dikkat etmeleri lazım. Kendisi zamanında askerlik görevini yerine getirdiyse herhangi bir sorunla karşılaşmayacaktır. Fakat askerlik görevini yerine getirmediyse Türk vatandaşı olduğu andan itibaren erkekler için askerlik sorunu ortaya çıkacak. Ya askere gitmek zorunda kalacak ya da dövizli askerlikten yararlanarak bundan muaf tutulmaya çalışacak.
Peki radyolarını yeni açanlar, Avukat Talha Barut bizlerle birlikte sizden gelen soruları cevaplandırıyor bu güzel cuma sabahında. Münire Görken şöyle bir soru sormuş. Günaydın demiş. Miras vergisi nedir? Ne kadar? Ölmeden önce mal varlığını hediye edersen ondan da vergi var mı? Talha Bey şimdiden teşekkürler demiş.
Şimdi miras vergisi öldükten sonra sağ kalanlara bir mal varlığı kalacağından dolayı bu bir kazanç sayılıyor. Bu kazanca belli bir rakamlı geçtikten sonra devlet tarafından alınan kesinti. Yani miras vergisini bu şekilde tanımlayabiliriz. Burada tabii ki ne kadar vergi alınır sorusuna cevap verebilmek için kimden miras kaldığı sorusunu cevaplamak lazım önce. Mesela biz örnek verelim. Bir kişi birinci derecede yakından, yani annesi ya da babasından bir miras kaldı bir kişiye. Bu durumda 400 bin euroya kadar bu mirastan, vergiden muaf. 400 bin euroyu geçen rakam bir şekilde vergilendiriliyor. Bu yüksek bir rakam ama bu işte amcadan, haladan, teyzeden, yani böyle aradaki mesafe uzaklaştıkça veya kardeşten olunca bu oranlar daha da düşüyor. Dolayısıyla bu vergi için işte kendisine miras kalan kişi veraset ve intikal vergi beyannamelerini dolduracak.
Evet.
Yani bu Erbsteuererklärunglarını yapacak. Ondan sonra bu hesaplamayı ilgili mali birim yapıp kendisine bildirecek. Eğer Steuerfrei dediğimiz, yani belli bir sınırın altından ise bir vergi ödemek zorunda kalmayacak ama sadece bildirim yükümlülüğünü yerine getirmiş olacak.
Vergiden.
Bu sınırı geçen rakamlar kendisinden vergi olarak tahsil edilecek.
Bir tane daha soru gelmiş. İstersen onu da cevaplandıralım. Ondan sonra gidelim. Hemen bakıyorum. Aşır demiş ki günaydın dostlar, iyi yayınlar. Talha Bey'e şu sorum olacak. Eğer çifte vatandaşlığı dün çıkaran konuyla alırsak, CDU bir yıl sonra hükümet kurarsa ve çifte vatandaşlık kanunu iptal ederse almış olduğumuz ikinci vatandaşlığı kayıp eder miyiz?
Bu da ilginç bir soru.
Evet. Ya tabii ki normalde hukuk devletinde böyle bir durum olmaz. Yani bir kişi vatandaşlığı aldıktan sonra bu bir kazanılmış haktır. Kazanılmış haklar geri alınmaz. Alınmaması gerekir. Hukuk devleti olmayan ülkelerde, muz cumhuriyetlerinde bu ancak söz konusu olabilir.
Evet.
Eğer biz Almanya'nın bir hukuk devleti olduğuna inanıyorsak böyle bir şeyi de beklemememiz gerekiyor. Fakat şu var, yani başvurursunuz, daha işlemleriniz bitmemiştir.
Hı.
Bu arada bir kanun değişikliği oldu. O zaman vermeyebilirler. Aa, ben başvurduğumda bu vardı ama işte bana vereceksiniz diye zorlayamazsınız.
Bana vereceksiniz.
Çünkü siz daha onu almamışsınız, hak etmemişsiniz, kazanmamışsınız. Kazanılmış hak ayrıdır, beklenen hak ayrıdır.
Evet.
Başvurduğunuzda bu hak bir beklenen haktır. Aldığınız takdirde bu kazanılmış hak olur. Ondan sonra da bu herhangi bir yasayla da geri alınamaz.
Kazım Kerim, günaydın, iyi yayınlar. Talha Bey'e şöyle bir sorum var. Bu çifte vatandaşlık konusunda Alman hükümetinden herhangi bir Alman Behörde'den herhangi bir belge veya başvuruda bulunmak gerekiyor mu? Onlardan bir belge almamız gerekiyor mu? Ben ikinci bir vatandaşlığa geçiyorum diye. Teşekkür ederim Ali.
Evet, Ali Bey aslında yani diyor Türk mesela Alman vatandaşı Türk vatandaşlığına geçeceğim. Alman makamından bir belge alıp da mı gitmeliyim diyor.
Şimdi normalde Türk konsolosluğundan müracaat edecek. Konsolosluktakiler gerekli evrakları, gerçi internet sitesinden de bu müracaatlar yapılabilir ya da hani bu konuda bu işlerle ilgilenen kişilere de müracaat edilebilir. Ama normal şartlarda yasa çıktığı için artık izne tabi bir konu olmaktan çıkmış durumda, bildirime tabi bir konu. Yani dolayısıyla süreç hakkında bilgi verebilir. Ama şu anda izin sistemi kalktığı için o eskisi gibi bir şartlı durum yok yani, evet.
Belge almaya gerek yok diyorsun. Peki.
Ama eskiden bir belgeye ihtiyaç yokmuştu işte, ben şu an Alman vatandaşıyım diye öyle bir şey yok muydu?
Şimdi kendisi anladığım kadarıyla Alman
Einbürgerungsurkunde.
Evet.
vatandaşı Türk vatandaşlığına geçecek. O zaman bir hani çifte vatandaşlığa ya da izin alınması gerekiyordu. Hani bir izin belgesi.
Hı hı.
Böyle bir Antrag yapılıyor, bir dilekçe veriliyor. İzin verirlerse geçebiliyordu. Ama şimdi sanırım onu kastediyor, izin almak zorunda mıyım diye.
Evet.
Onu almak zorunda değil diye düşünüyorum.
Sevgili Talha, şimdi bir dinleyicimiz de şeyi sormuş. Mesela bu da özellikle erkek Türk vatandaşlığına geçmek isteyenler için önemli bir konu. Erhan Aksoy sormuş, diyor ki günaydın, çifte vatandaşlık, çifte askerlik yapması gerekiyor mu diyor. Mesela burada askerlik yapmış Alman vatandaşı Türk vatandaşlığına geçiyor. Geçer geçmez gel bakalım bir de bizde askerlik yap ya da askerliğin ücretini öde derler mi?
Şimdi eğer Almanya'da gerçekten bir askerlik yaptıysa bunu saydırabilir. Ama bazen hani askerlik yapılmıyor. Bu durumda tabii ki askerlik yapması gerekebiliyor. Bu konuda da işte askerlik şubelere müracaat ederek durumu netleştirebilirler. Gerçekten askerlik yaptıysa askerlik yapmasına bir daha gerek olmaz.
Şimdi sevgili Talha, şarkı arasında da sormuştum. Geçtiğimiz günlerde burada arkadaşlarla çay kahve içerken bir sohbet arasında Burada yaşayan bir vatandaşımız ülkemizde bir evinin olduğunu fakat evi kiracıdan bir türlü çıkartamadığını, zam da yapamadığını, çünkü diyor yaz ayında diyor evine ödediği elektrik kirası, elektrik ücreti diyor bana ödediği kiradan daha fazla. O kadar düşük bir ücrete duruyor diyor. Ben bu kiracıyı çıkarmakta zorlanıyorum diyor. 6 sene mi 7 sene mi ne olmuş gireli? Ne yapılabilir bu durumda?
Şimdi bu yurt dışında yaşayanların genel bir sorunu. Kişiler yurt dışında yaşadığı için Türkiye'deki taşınmazlarını kontrol etmekte zorlanıyorlar. Türkiye'deki kiracılar da nasıl olsa ev sahibi uzakta diye istediği gibi başkasının malında at koşturuyor. Yani burada bu kişinin yapabileceği adımlar var. Kira yükseltme davası açabilir, kira tespit davası. Bir şekilde kirasını yükseltebilir. Çünkü kiralar çok yükseldi.
Ama %25 olayı yok mu?
Şimdi %25 olayı var ama ona rağmen çok düşükte kalan şeyler var ama %25 olayı da bu Temmuz ayından sonra uzatılmayacak. %25 kısıtlaması. Bu arada %25 kısıtlaması anayasaya aykırı bir kısıtlamadır. Yani hükümetin insanların hani mülkiyet hakkı olan malı üzerinde bu şekilde kısıtlamaya gitmesi normalde mümkün değildir. Yani bu şekilde biz bunu kısıtladık, sen %25'ten fazla arttıramazsın demek doğru değil. Yani devlet kendi malı üzerinde tasarruf edebilir. Özel şahısların malı üzerinde tasarruf edemez. Özel bir şahıs özel bir kira ilişkisiyle bir şekilde anlaşma yaptıysa bu geçerlidir. Yani bu noktada bunu kritik etmek lazım ki bu da zaten yanlış. Bu yanlışa da devam edilmeyecek. Temmuz ayından sonra bu yanlış kalkacak. Kendisi bu davayı açtığında zaten mahkeme karar verene kadar böyle bir kısıtlama olmayacak. Bu bir. İkincisi, kendisi bu konularla ilgilenen uzman bir avukata başvurduğunda mutlaka kiracının bir takım hatalarını yakalayacaktır. Kiracının hatalarından kaynaklı olarak tahliye davası açıp tahliye de ettirebilir. Belki bu süreç 6 ay ya da 1 sene sürer ama bir şekilde bir mücadeleye başlaması lazım. Yoksa ömür boyu o kişi onun malında oturma cüretini gösterebilir.
Sormaya devam ediyoruz. Merhaba Kazım, iyi yayınlar. Benim torunum Türkiye'de yaşıyor. Alman vatandaşı. Türkiye'de vatandaşlık müracaatında bulunabilir mi diye sormuş Ali Söyleme isimli dinleyicimiz.
Evet, kendisi Türkiye'de yaşıyorsa ikamet ettiği yerin valiliğine müracaat edebilir. Eğer kaymakamlık yakınsa kaymakamlığa da başvurabilir. Bu şekilde oradan müracaatını gerçekleştirebilir. Orada ilgili birim bunu İçişleri Bakanlığı'na yönlendirir. İçişleri Bakanlığı gerekli kararı verir bu konuyla alakalı.
Talha Bey'e sorum. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Gelirim maaş ve kira toplam yıllık 6.684 euro. Bu kazancımı Almanya'da vergi vermek zorunda mıyım? Oturumum orada da var. Gelip gidiyormuş buraya.
Şimdi tabii bu durum bu vergi hukukuyla alakalı bir konu ama genel bilgiyle cevap vereyim. Kendisi bu gelirinin nereden kaynaklandığını yazmamış. Eğer bu geliri kendisi Türkiye'de yaşıyorsa ve tamamen Türkiye'den bu aylığı alıyorsa burada bildirmek zorunda değil. Ama Türkiye'de yaşadığı halde Almanya'dan bu gelirleri elde ediyorsa burada vergi beyanında bulunmak zorunda ama muhasebecisiyle bu konuyu detaylı konuşsun. Normalde buradan kazanç elde eden bir kişi isterse Çin'de yaşasın, Türkiye'de yaşasın, nerede yaşarsa yaşasın bunu burada vergi beyanında bildirmek durumunda.
Zorunda. Hala şimdi burada yaşayan Alman vatandaşı olanların ilgilendiği bir soru var. Hemen Yeliz Arık'tan gelmiş. Günaydın, hayırlı yayınlar. Yeliz ben demiş. Talha Bey'e sorum, Alman vatandaşı olarak Türkiye'de emekli olabilir miyim diye sormuş.
Evet, Alman vatandaşı olarak mavi kart sahibi olanların emekli olma ya da borçlanma yapma hakkı var. Emeklilik şartları bir başka başka sebeplere de bağlı olduğu için genel olarak bakmak lazım. Sadece Alman vatandaşı olması buna bir engel değil. Diğer şartları da sağlıyorsa emekli olabilir.
Peki mavi kartı yoksa?
Şimdi şöyle, mavi kartı olmasa bile mavi kart alma hakkı varsa sorun yok. Yani şöyle diyeyim, vatandaşlıktan, Türk vatandaşlıktan izinli çıkmışsa hakkı var ama izinli çıkmadıysa, yani hiç Türk olmadıysa, yani orijinal Alman gibiyse, sizde de var öyle bir durum <laughs> anladığım kadarıyla bir gün bile Türk vatandaşı olmayan kişiler mavi kart alamıyor.
Evet. Evet.
Çünkü vatandaşlıktan izinli çıkmış olmuyorlar. Bunların Türkiye'den emekli olma hakkı yok.
Yani birebir Hans Türkiye'de emekli olamaz diyelim.
Hans olamaz ama bazı Türk çocukları da maalesef burada çok uyardık zamanında, çocuklarınızı 18 yaşına kadar konsolosluğa kaydettirin.
Evet.
Kaydetmezseniz çocuklar hiçbir zaman Türk vatandaşı kayıtlarında gözükmediği için mavi kart dahi alamaz demiştik. Öyle durumda olanlar da var. Yani adı Hans olmasa bile Türk çocuğudur ama hiç Türkiye'de kayıtlı değildir. O orijinal Alman olarak değerlendirilir.
Evet. Anladım. Reyhan sormuş, diyor ki merhaba, borçlanarak emeklilikte mini job çalışma şartları değişimi. Çevremde Türkiye'den emekli olup da 3 senedir burada 538 euro çalışanlar var. İyi günler dilerim diyor. Yani mini job durumu nasıl?
Şimdi Türkiye'den emekli aylığı alanlar mini job yapabilir. Ancak işte mini job yaparken işverenden kesinti olabilir de işçinin maaşından kesinti olmayacak emeklilik kasasına. Mini job yapacak ama işçinin maaşından kesinti yapılarak emeklilik kurumuna prim ödenmeyecek. Bu durumda bir problem meydana getirmiyor ama mini job sınırlarını geçtiği takdirde bu bir problem olabiliyor. Bu konuda da bir kanun değişikliği bekleniyor. Hükümetin sözü var. Bu sözlerini kendilerine de hatırlatalım. Seçimlerden önce yazılı ve sözlü olarak bu sözü Vermişlerdi ve bu konuda yurt dışındaki insanların büyük bir beklentisi var. Tam zamanlı ve yarı zamanlı çalışma izni konusunda yurt dışındaki gurbetçilerin büyük bir beklentisi var.
İlginç sorular geliyor sevgili dostlar. İşte ben Alman vatandaşlığına geçeceğim, benim emekliliğim ne olur, şu olur mu, bu olur mu? Genelde o tarzda sorularımız var. Şimdi bir tane daha sorumuz var. Onu da sizlerle ben paylaşmak istiyorum. Açalım sorumuzu öncelikle. Neredeydi? Şuydu değil mi? Yok, bu değil. Bundan sonraki. Evet. Merhaba, Türkiye'de 3 dairem var ve kira alıyorum. Maalesef kiracıların 1500 TL, 2200 TL, 2500 TL'ye duruyorlar. Artırmalarını istedim ama %25 sınırı var deyip o kadar artırdılar. Aynı binada aynı büyüklükteki daireler 8 ile 10 bin TL'ye kalıyor. Kiranın artması için ben ne yapabilirim demiş Hakan Kuşbazoğlu.
Şimdi az önce dediğim gibi birincisi zaten bu hükümetin %25 kararı tamamen anayasaya, insan haklarına, mülkiyet hakkına aykırı bir durum. Onu tekrar vurguluyorum ve bu kalkacak. 7. aydan sonra kalkması bekleniyor. Çünkü gerçekten Antalya'da da öyle bir dosyam var mesela. Bir taraf 4.000 lira ödüyor, kapı komşusu 40.000 lira ödüyor. Öyle bir fark ortaya çıkmış.
<laughs> Acayip bir şey ya.
40.000 lira ödeyen, yeni giren, 4.000 lira ödeyen, yani bir 3-4 yıl önce giren biri.
Evet. Evet.
Yani dolayısıyla bu ciddi bir sıkıntı. Burada bu kişinin tabii ki kira artırım davası açması lazım. Ayrıca bu kiracıları çıkarması mümkün de olabilir. Çünkü kiracılar bazen hata yapıyor. Ödemelerde geciktirme yapabiliyor. Yanlış ödüyor, eksik ödüyor, gerekli oranda arttırmıyor. Bunu böyle bir fark varsa bunu da tahliye sebebi yapıp tahliye davası açabilir. Aslında en güzeli yurt dışında yaşayanlar Türkiye'deki kiralarını verirken, hani Almanya'da var ya bir Verwaltung sistemi. Veriyorsun, Verwaltung ilgileniyor. Şimdi biz de mesela buradan bazı müvekkillerimizin Türkiye'deki mal varlıklarıyla ilgileniyoruz. Yani biz zamanında kiralarını arttırıyoruz. Kişi karşısında bir avukat görünce daha farklı davranıyor. Diğer türlü ya diyor hükümet böyle karar vermiş diyor, ben bu kadar arttırırım diyor. Halbuki onun çok böyle istisnaları var, yanlış durumu var, ince ayrıntıları var.
İnce ayrıntılar var.
Tahliye taahhütnamesi diye bir husus var. Tahliye taahhütnamesini devreye sokup tahliye ettirebilir. Yani dolayısıyla bu konuda o dediği rakamlar şu anda çerez parası gibi rakamlar gerçekten.
Hayır, evinin elektrik parası daha fazla geliyor kiracının yani.
Kesinlikle yani o 2000 lira, 1000 lira böyle rakamlar Türkiye'nin hiçbir yerinde kalmadı artık.
Evet. Evet, peki. Program hızlı gidiyor zaman. Bugün çok soru var. Teşekkür mesajlarını okumuyoruz efendim. Hepinize çok teşekkür ederiz. Talha'ya herkes teşekkür mesajları gönderiyor. Şimdi Beyza isminde bir dinleyicimiz, iyi yayınlar Kazım abi, size bu ilk yazım inşallah okunur demiş. Okunuyor işte. Talha Bey'e selamlar. Sorum, Türkiye'deki arsamı satarsam buraya vergisiz getirebilir miyim? İyi ki varsınız, selamlar demiş Beyza.
Şimdi ben yine bu soruyu yanıtlayayım ama tabii ki Bu konuda vergi olaylarını biz genel olarak da yanıtlayalım. Genel bilgilendirme.
Evet, tabii.
Şimdi çünkü sorduğu soruda şöyle eksik bilgiler var. Mesela arsayı ne zaman almış? Eğer arsayı aldığı tarih diyelim ki 10 yıldan önceki bir tarihse tabii ki onu satar. Onun parasını buraya getirebilir. Bu noktada bir sorun yaşamaz. Ama diyelim ki geçen yıl aldı, bu yıl satıyor. Arada 100 bin euro bir kazanç elde etti. Bu kazancın burada şeyi olabilir, hesabı olabilir. Onun için tabii şey kuralı da var. Hani bir şeyi kazanç amacıyla, hani şöyle diyeyim mesela oturma niyetiyle bir ev aldınız. 3 sene 4 sene sonra sattınız ama kiraya vermediniz. Buradaki durumla kiraya verdiğiniz yerdeki durum farklı. Kiraya verdiğiniz yerde 10 yıl beklemeniz gerekebiliyor ama kendi oturduğunuz veya işte kiraya vermediğiniz bir yerde 3-4 yıl sonra da vergisiz satabiliyorsunuz. Aradaki kazanç vergisini ödemek zorunda kalmayabiliyorsunuz. Onun için bu kişiye ben detaylı olarak bir randevu alıp görüşmesini tavsiye ederim.
Evet.
Neden? Kendisi bilinçsiz bir şekilde yaparsa o parayı buraya havale ettiğinde banka bloke eder parayı.
Evet.
Belki tutar, belki Türkiye geri gönderir. Çünkü yüksek bir miktarda para geldiğinde banka hemen her an araştırmaya girebilir.
Aynen. Araştırma yapar.
Çünkü Türkiye hala gri listede, gri listede olduğu için Türkiye'den gelen paralar ciddi araştırmaya giriyor. Onun altyapısını iyi oluşturursa o parayı sorunsuz buraya getirebilir eğer şartlar oluşmuşsa.
Ama şu an itibariyle televizyonda görüyorum galiba gri listeden çıkarılmışız. Çünkü Bakan Mehmet Şimşek başardık diye paylaşmış.
Şimdi uzun zamandır bu mücadele veriliyor gri listeden çıkmak için. Hani tamam Bakan Bey böyle bir açıklama yapmış ama gri listeden çıktığımızı bir görelim. Yani <laughs> önce bugün sıcağı sıcağına bir toplantı oldu.
Evet, önce bir görelim diyorsun. Çünkü şu an televizyon kanalları onu yazıyor karşımızda. Evet, sıcak haber.
Çünkü uzun bir süredir gri liste, zaten gri listeden çıkmak için otomatik bilgi anlaşması imzalandı.
Evet. Hmm.
Otomatik bilgi, işte biz şeffaf bir ülkeyiz diyerek yurt dışındaki insanların banka bilgileriyle ilgili anlaşmalar yapıldı.
Evet.
Hani bunlar hep gri listeden çıkmak için bu uzun bir süredir bununla uğraşılıyor. Ama tam olarak uluslararası kurumlardan bunun haberini duyalım.
Peki Talha, çok teşekkür ederiz. Ben vedamı yapayım, sen de vedanı yap. Kerim tercüme ile birlikte vedasını yapsın. Çünkü zamanımız kalmadı. Bir şarkılık bile.
Ben davetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu güzel mesajlardan dolayı bugün çok güzel mesajlar aldık.
Evet.
Herkese çok çok <laughs> selamlarımı iletiyorum kendilerine.
Sağ olasın. Görüşmek üzere. Hepinize güzel bir gün diliyoruz. Yarın sabah saat 9'da.